I really want to be here, but yeah, it takes a long time. <laughs>
We have a small gift if you accept.
Yes, sure.
Güzel, bana ihtiyacı yok gibi. <laughs>
제가 좀 많은 주지사님을 만나야 되겠다는데 이제 왔습니다.
Ben de Ankara'da Şanlıurfa'yı sadece kitapla Şanlıurfa'yı öğrenmiştim. Yani çok ziyaret etmek istediğim bir şehirlerden biri.
오늘 저기 사실은 뵙기 전에 호텔에서 보이는 그 샤누루파 그 muse가 보여서 갔다 왔는데 되게 이 지역에 대한 존경심을 느꼈습니다.
Şimdi size buraya gelmeden bizim otelin hemen karşısında olan o Şanlıurfa Arkeoloji Müzesi'ni ziyaret ettik. Çok etkilendim. Yani çok mucize bir şehir.
Yani ben de çok teşekkür ediyorum Sayın Büyükelçi'yi Şanlıurfa'da bu tarihi kentte ağırlamaktan büyük bir mutluluk duyuyoruz, büyük bir onur duyuyoruz.
저도 이 역사적인 샨루르파라는 지역에서 대사님을 맞이하게 돼서 굉장히 영광입니다.
Kore ile halkımız, milletimiz arasında yakın bir tarihi, geçmiş ve kültürel birliktelik var.
양국 국민들과 어떤 역사적, 문화적 굉장히 친밀함이 있고요.
Güney Kore'nin özgürlük mücadelesinde de binlerce kilometre öteye giden kahramanlarımız var ve onlar Koreli kardeşlerimiz de Kore'nin özgürleşmesi, özgürleştirmesi için bir mücadele ortaya koydular.
Merhaba, Kore Büyük Elçisiyim.
Hepinize merhaba, Kore Büyükelçisiyim.
에린 주지사님, 그리고 보건국장님, 또 참전용사 여러분, 그리고 의료진 여러분, 반갑습니다.
Sayın Valim, Sayın İl Sağlık Genel Müdür, bir de kahraman Kore gazilerimiz, bir de değerli konuklarımız.
작년 3월에 개원한 줄 아는데 제가 너무 늦게 와서 죄송합니다.
Geçen sene Mart ayında açılış yaptığını duymuştum ama çok geç kalmışım, kusura bakmayın.
다시 한번 보건소 개원을 축하드립니다.
Tekrardan bu açılış için sizi tebrik etmek istiyorum.
제가 오기 전에 우리 주지사님과 말씀을 나눴는데 제가 보니까 샨루르파 지역이 문명의 발상지로서 굉장히 중요한 곳이기도 하고 또 우리 시리아 난민들을 가장 큰 사랑과 또 사랑을 가지고 많은 인도적 지원을 하는 곳이라는 것을 더욱 알게 되었습니다.
Gelmeden önce Sayın Valimle bir araya gelmişti. Anlaşılan bu Şanlıurfa insan medeniyeti doğduğu bir tarihsel bir şehir. Aynı zamanda bu Suriye mültecilere kucak açan bir cömert bir şehir olduğunu anlamıştım.
우리 지금 터키 참전용사 코리아 가지 분들이 와 계신데 터키는 참 그 6.25 때 전쟁 때는 또 한국에 오셔가지고 또 한국을 위해서 지원했고 또 지금은 시리아 난민들을 또 많이 인도적 지원을 하면서 참 사랑이 많은 민족이다 하는 생각을 다시 한번 하게 되었습니다.
Şimdi burada Kore gazilerimiz de burada bulunuyor. Kore gazilerimiz işte Kore Savaşı döneminde ta uzağa kadar gelerek insanlık ne olduğunu göstermişti. Ama şimdiki Türkiye'de Suriye mültecilere kucak açarak yani insani ne olduğunu, insani sevgisi ne olduğunu göstermektedir.
다시
Çok kıymetli Büyükelçim, değerli hanımefendi, kahraman gazilerimiz, değerli konuklar, ben de sözlerimin başında hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, şerefler verdiniz diyorum. Çok değerli Büyükelçimizi Şanlıurfa'da muhterem eşleriyle birlikte ağırlamaktan büyük bir memnuniyet ve onur duyduğumu ayrıca ifade etmek istiyorum. Bugün iki projenin açılışını gerçekleştirmiş olacağız. Yenice Göçmen Sağlık Merkezi geçen yıl Temmuz ayında hizmet vermeye başladı. Ama resmi açılışını gerçekleştirmemiştik, yapmamıştık. Sayın Büyükelçimizin eşleriyle birlikte teşrifleri vesilesiyle bugün inşallah bunun da resmi açılışını yapmış olacağız. Bu projeler için Şanlıurfalılar olarak Şanlıurfa'da misafir ettiğimiz Suriyeli kardeşlerimizin adına da Sayın Büyükelçimize, Güney Kore Devleti'ne en kalbi şükranlarımızı, teşekkürlerimizi sunmak istiyoruz.
Çok değerli kardeşlerim, biliyorsunuz Türkiye ile Güney Kore arasında binlerce kilometrelik bir mesafe var. Mesafe olarak uzak olsa da Türk milletiyle Güney Kore halkı arasında güçlü, sağlam bir tarihi geçmişe dayanan ve kültür benzerliğine dayanan güçlü bir kardeşlik ve dostluk ilişkisi var. Güney Kore'nin özgürlük mücadelesinde binlerce kilometre öteye giden ve Güney Koreli dostlarımıza, kardeşlerimize destek vererek kahramanca bir mücadele ortaya koyan gazilerimiz var. Tabii bunun yanında ortaya konan bu fedakarlığın kıymetini, kadrini bilen ve aradan geçen 72 seneden daha fazla bir süreçte bunu hiç unutmayan, Türkiye'nin bütün şehirlerini neredeyse karış karış gezmek suretiyle o mücadeleye katılan gazilerimizi, hayatta olanların hal hatırını soran, onlarla bir araya gelmeye gayret eden ve Türkiye ile olan hem kültürel hem tarihi hem de ekonomik ilişkilerin geliştirilmesi için büyük çaba sarf eden Güney Kore Devleti'nin çok kıymetli büyükelçisini ve daha önce görev yapan devlet görevlilerine de ayrıca teşekkür ediyoruz.
Gerçekleştiriyoruz. Hayırlara vesile olmasını diliyoruz. Hayırlı uğurlu olsun.
Korea is also Korea, Turkey.
O yüzden Türkçe ve Arapça yazılıyor.
Adına, 사람만 우리하는 스캔 해가지고.
이게 이제 암 환자들이 일찍 이제 발견하기 위해서 굉장히 좋은 그게 있는. 이 지역에만 요 지금 여기 있는 요 지역에만 10만 명 정도 신뢰가 마스크 30만 마스크 갖고 올까요?
다음에 꼭 찾아뵙겠습니다.
Tekrar Şanlıurfa'ya geldiğimizde yine bir araya geleceğiz.
다음에 우리 주지사님하고 해서 저기 그 한번 저기 식사를 한번 그 초대하러 제가 한번 저기 오겠다.
Sonraki seferde Sayın Vali ile birlikte biz bir yemek programı düzenleriz.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Allah razı olsun.
아무것도 없었던 거. 응.
Şeyde Kore'de. Ha. Çorba şehri var. Çorba. Ha. Muameleye getirildi bu şeye, o yani muamele salonundaki yani şeyi sağlardı.
İşte geçer.
Şimdi de burada Harran'da, medeniyetin merkezinde, bilimin, ilimin, matematiğin, cebirin, astronominin ilimlerinin merkezi olan Harran'da, ilk İslam Üniversitesi'nin olduğu Harran'da, yine Güney Kore'nin desteklediği, yaptığı Seul Ortaokulu'nun açılışını birlikte gerçekleştiriyoruz.
Seul Ortaokulu Kore Cumhuriyeti Hükümeti'nin insani yardım projesi ile Şanlıurfa'nın Harran ilçesinde eğitim ve öğretime kazandırılmıştır. Emeği geçenlere tekrar teşekkür ediyoruz. Vatana ve millete hayırlı uğurlu olsun. Ya Allah, Bismillah diyelim.
아이고. <laughs> 이게 우리 뭐야, 용품 우리가 대사관에서 가져온 거라고.
Evet. Biz okul müdürü tarafında işte burada dünya insanlar biraz temin etmek zor olduğunu duyduk. Biz de ama aceleden Ankara'da temin etmek için ancak bu kadar getirebildik.
이게 멀리서 온다고 해서 포장이 좀 뜯어졌는데 마음은 세상에 뜯었네.
Evet. Uzun yoldan geldiği için paketleri biraz hasar görmüş. Evet.
Thank you. 여기 천천히.
Hediye. Hediye.
또? 자, 오케이. 오케이.
Okulun ismi ne?
서울. 서울. 서울이 내가 살고 있는 곳이라고.
Ben Seul'de oturuyordum Türkiye gelmeden.
아, 그래서.
Hı?